Uygarlıkların doğuş yerlerine baktığımızda ortak bir nokta çıkar karşımıza. Pek çoğu su kenarlarında doğmuştur. Çünkü su yaşam kaynağıdır, berekettir. Tıpkı Asi Nehri'nin Hatay'a hayat vermesi gibi. Asi Nehri ismiyle ilgili ilginç rivayetler var. Türkiye'de doğan tüm akarsular genelde güneye doğru akarak başka ülkelerin topraklarında denizle buluşuyor. Asi'de ise durum tersine. Bu nedenle ters akan nehir de deniyor Asi'ye. Lübnan'da doğuyor, ardından Suriye'yi geçerek Hatay'da Akdeniz'e dökülüyor. Yerel halka göre nehir ismini bu özelliğinden almış. Bazı inanışlara göre de Asi Nehri, Hazreti Musa Kızıldeniz'i ikiye ayırdıktan sonra tersine yön değiştirmiş ve kuzeye akmaya başlamış. Kuzeye uzanan bu yolculukta Asi, etrafına çok şey kazandırıyor. Geçtiği toprakların minerallerini toplayan nehir, medeniyet, verim, bereket ve hayat getiriyor Hatay'a. Bu coğrafyayı sulayarak her çeşit sebze ve meyvenin yetişmesine olanak sağlıyor. Dahası Asi'nin bereketi toprakla da sınırlı değil. Samandağ ilçesinde amatör balıkçılar, üç ülkenin sınırlarından geçen nehrin Akdeniz'le buluştuğu noktada ağ ve oltayla avlanmanın keyfini yaşıyor. Peki Asi'nin bereketinin hep böyle sürebilmesi, Hatay'ın taptaze meyvelerinin Akdeniz'in lezzetli balıklarının tadına çocuklarımızın da bakabilmesi için neler yapılmalı? Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.